Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cover Strike oynuyoruz. Ee, öbür videoyu çok beğenmişsiniz. Tekrardan atıyorum. Haydi başlayalım. İlk önce bir silah alalım. Ee, kırk sekiz bin liralık olan e, şeyi alacağız. Silah alacağız. Öbür videoda alamadık. İyi yorumlarınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Gir. Evet. Dur. Silaha gidelim. Ee, marketten şuradan bunu alalım. Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi haydi başlayalım. Evet, on üçüncü bölümdeyiz. Bu bölümü geçememiştik. Hadi bakalım geçeriz inşallah. Evet. Bakalım. Evet, temiz. Vur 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 vur. Go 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 go. Vur vur vur. Mermiyi değiştir. Haydi haydi hadi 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 hadi. Canımızı fazla şey yapmayalım. Düşürmeyelim. Şöyle. Hacı dur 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 dur. Hop kaç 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 kaç. Arkamızda da varmış. Kaç kaç kaç. Oha geldi. Kaç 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 kaç. Canımız çok az. Geldi. Çabuk çabuk. Hareketlen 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 hareketlen. Neredesin? Neredesin? Gel buraya. Dön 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 dön. Hop hemen arkamızda. Hemen. Hoppa. Canımız çok azaldı ama dokuz tane kişi öldüreceğiz daha. Öldü. Öl lan öl. Kaçıyor ya. Ölmeyelim. Şöyle. Aa, olmadı arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar. Ee, no thanks. İstediğiniz oyunlar varsa belirtebilirsiniz. Android'de oynananlar.
Evet, başladık tekrardan. Onların gelmesini bekleyeceğim. Tamam, bizim adamı <laughs> öldürdüm ya. Ya kızım sen niye benim önüme geçiyorsun ki? Biz burada düşmana ateş ediyoruz. Sen geliyorsun adamın önüne geçiyorsun. Bak yine geçti. Allah Allah. Geldi. Oo, yanımda çıktı. Allah. Allah, arada kaldık. Evet. Vur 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 vur. Vur lan vur. Yanımızda. Ölün. Çok fena ateş ediyorlar arkadaşlar. Vur. Şunu da vur. Vur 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 vur. Hadi. Hadi artık. Hadi artık bitin, öldü, öldürüyorum öldürüyorum. Bir bitmediniz ya. Geldi. Öl. Öl lan öl. Öldü. Arkadan gelmiş. Hadi çok az kaldılar. İkisi de oraya saklandı ya. Çıkın. Çık. Bak. Yo, bana ne pusu kuruyorsunuz ya. Allah arkadaşlar ya, böyle bir şey olamaz ya. Sinirlendim vallahi, sinirlendim. üç kill kalmış. Hemen öldük ya. Üf, böyle şey olmaz. Tekrar oynayalım, ondan sonra bölümümüzü bitirelim. Hop, şurada bekleyelim. Pusu kuralım. Evet geldi. Ya bak. Ben vallahi öldüreceğim diyecektim de zaten öldürüyorum. <laughs> İlk yardım kiti, ilk yardım kiti. Hop. Hop, mermi bitti. Öldür onu. Sen öldür. Ben de. Öldür, öldür, öldür. Bunlar niye hiç ona ateş etmiyor ki? Oo, yanımdan çıktı. Mermiyi doldur. Nereye geliyor? Nereye? Hop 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 hop. Bu bu bu. Evet. Çok güzel. Şunu da indirelim arkadaşlar. Bak bak yine bizim adamı öldürdüm. Gel gel. Gel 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 gel. Vur vur vur. Evet arkadaşlar, bu sefer sanki kazanacağız gibi geliyor bana. Taktiğim işe yaradı. Hopa hop.
Hop, canım fena gitti bu sefer. Hop. Bunu öldürdük. Evet, çok az kaldı. dört kill kaldı arkadaşlar. üç üç geldi. iki. Evet. Geçtik arkadaşlar bölümü. Reklam girdi. Ben burayı kes. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Reklam girmişti de ondan kayıtı durdurdum. Bölümü geçtik. Ee, videomuzu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay.